Arkadaşlar Efes Müzesi'ndeyiz. Efes Müzesi'nin kedileri inanılmaz, inanılmaz. Her yer kedi dolu. Efes Müzesi'nin kedileri. Yapma. Efes Müzesi'nin kedileri. Her yer kedi dolu. Şş, senin ne güzel bıyıkların var kız. Ha? Sadece kedi mi? Değil mi? Şşt, gel bakayım. Hı? Sadece kedi mi? Hı? Kedi mi sadece? Hı? İzmir'deyiz, Selçuk Efes'teyiz. Efes Müzesi'nin kapısının durumu bu. Efendim. Efendim. Müzenin içi, müzenin girişi, müzenin kapısı. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de sen geldin. Heh, tam oldu. <laughs> Ne yaptın ya? Gel içeri kadar gireceksin galiba. Kız. Hı? Küçük cadı, küçük cadı, küçük cadı. Küçük cadı. İzmir'in hayvan sevgisine hayranım.